Merhaba arkadaşlar, hepiniz Masallar Dünyasına Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. Bu haftanın masalı Heidi. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak bir ülkede, İsviçre'de Heidi adında bir kız çocuğu yaşarmış. Teyzesi Diet'le birlikte yaşarmış. Çok tatlı, harika bir kızmış. Herkes tarafından sevilen bir kızmış. Annesi babası yıllar evvel bu dünyadan gittiğinden beri Diet teyzesine birlikte mutlu bir şekilde yaşarmış. Günlerden bir gün Diet teyzesi onun yanına gelmiş ve ona demiş ki, Heidi, artık benim farklı bir yerde çalışmam gerek ve Frankfurt'a gitmem gerek. Seni Alplerde yaşayan Alfi dedeye göndereceğim. Alfi dede mi? Ben Alfi dedeyi hiç tanımıyorum ki. Daha evvel hiç görmedim bile. E, nasıl biri olduğunu bile bilmiyorum. Ben gitmek istemiyorum demiş. Ama ne yazık ki teyzesi Diet demiş ki benim gitmem gerekiyor ve sen de tabii ki oraya gideceksin. İstemediği halde bizim Heidi tabii ki ne yapmış? Alplere doğru yol almış. Dedesiyle hem tanışıp hem de onunla birlikte yaşamak için. Neyse çocuklar, Alpleri biliyor musunuz bilmiyorum ama Alpler dünyadaki en yüksek dağlara sahip. Böyle karlar falan olur, hatta kayak yapmaya bile gidenler vardır bazen. Şöyle söyleyeyim, Alplere doğru trenle yola çıkarlar birlikte ve ilk defa bizim Heidi dedesi Alp ile tanışacaktır. Böyle çok güzel bir böyle e, bir yere gelirler. Alfi dedenin kulübesine doğru giderler. Önce geldiğinde biraz bizimkisi çok korkar çünkü Alfi dede böyle çok aksi gibi görünen, çatık kaşlı, beyaz saçlı, sakallı bir adamdır. Ama aslında baktığınızda Alfi dede çok da tatlı biridir. Sadece görüntüsü birazcık e, böyle aksi çatık kaşlı gibi. Ve bizimkisi Alfi dedenin yanına geldiğinde Alfi dede onu görür ve sarılmak yerine sadece ne yapar biliyor musunuz? Elini verir, onunla tokalaşır. Bizimkisi tabii ki şok geçirir. Yani sarılmaz bile, ilk defa sonuçta birbirlerini görüyorlar yıllardır. Neyse, bizim Alfi dede ona harika bir oda hazırlamıştır. Bizimkisi her ne kadar böyle e, rahatsız olsa da Heidi, Alfi dedeye bir süre içinde alışacaktır. Ve aradan günler geçer. Buranın güzelliği, havasının güzelliği bizim Heidi'yi etkiler ve yavaş yavaş da Alfi dedeyi sevmeyi başlar. Ayrıca Joseph diye bir köpekleri de vardır. Ama tek sorun nedir biliyor musunuz? Bizim bu Heidi tek başına, hiç arkadaşı yok. Bir gün gider yanına ve Alfi dedeye sorar. Alfi dede, şey ben Ben çok sıkılıyorum, bir arkadaş edinmek istiyorum dediğinde ne der ona biliyor musunuz? Hemen bizim şuradaki çayırlara gideceksin. Orada Peter var. Peter yedi yaşında ve harika bir çocuktur. Yazları burada çobanlık yapar. Koyunlara, keçilere. Kışın ise okula gider. Onunla tanış, harika bir arkadaş olacaktır sana der ve bizimkisi onu bulmak için ve onunla tanışmak için tabii ki hemen yola koyulur. Çayırlara gider, orada koşar, oynar derken orada tabii ne olur? Bu sesleri duyar böyle, me şeklinde böyle bu duyduğu sesleri duyar ve Peter'la tanışacaktır. Peter e, ondan iki yaş büyük, yedi yaşında, çoban, e, kışın okula gidiyor ve e, yazın da burada çobanlık yapıyor. İşte e, keçileri, kuzuları, koyunları, inekleri böyle onları çayırlara geliyor, oturuyor, getiriyor, otlatıyor ve bunun gibi şeyler yapıyor. Bizim tabii ki Heidi'yi görünce çok seviniyor. Yeni bir arkadaş kim sevmez. Hemen arkadaş oluyorlar. Heidi'yi çok seviyor. Her gün birlikte işte koyunlara gidiyorlar. Burada işte keçileri ve koyunları birlikte e, otlatıyorlar falan derken ve ne yapıyor? Hatta ne yapıyor biliyor musunuz? Bizim e, Peter onu annesiyle tanıştırıyor. Annesi de hasta bir annesi varmış. Evine götürüyor. Onun da böyle güzel bir evi var. Böyle çok güzel bir evi var. O zamanki evler bu tarz bir evler. Ve annesiyle falan tanıştırıyor. İnanılmaz güzel arkadaş oluyorlar. Ta ki ne oluyor? Peter günlerden bir gün diyor ki artık ben yarın gelemeyeceğim biliyor musun Heidi? Çünkü sonbahar geldi ve benim okulum var. Ben artık okula gitmem gerek. Sen gidemiyorsun biliyorum. Evet diyor Heidi, gidemiyorum çünkü ben beş yaşındayım. Ben ne yapacağım acaba diye düşünürken ne yapsın? Artık yine tek başına kalıyor. Eve dönüyor ama mutsuz. Evet, buranın havası harika, her şeyi harika ama arkadaşı yok. Peter de artık okula gidiyor. Çok mutsuz olmaya başlıyor. Bu arada bir gün bir haber geliyor. Kimden? Teyzesi Diet'ten. Teyzesi Diet ona bir mektup yazıyor. Ve diyor ki hemen diyor trene bineceksin. Seni tabii ki deden Alfie bindirecek ve Frankfurt'a yanıma geleceksin. Çünkü senin okuman gerek, senin okula başlaman gerek. Bizimkisi de aa diyor, çok seviniyor. Hemen diyor o zaman zaten Peter de yok, ben de giderim orada okuma yazma öğrenirim diyerek yola çıkıyor. Yola çıkıyor ve Frankfurt'ta çocuklar inanılmaz bir eve geliyor. Eve geliyor, evi görünce tabii ki şok geçiriyor. Nasıl? Ev çok büyük. İnanamıyorum. En az üç dört kat var. En az on beş yirmi tane oda var ve çalışanlar. Ben hayatımda böyle bir yer görmedim diyor. İşte o sırada içeri girdiğinde oraya böyle yaşlı bir kadın geliyor böyle ve diyor ki sen Heidi olmalısın. Hmm, Clara'nın arkadaşı olacaksın. Clara mı? Clara da kim? İşte o sırada Heidi niçin buraya geldiğini anlıyor. Meğerse bu evde yaşayan Clara adında bir kızımız varmış. Bu Clara aynı Heidi ile aynı yaşta fakat başına iki üç sene evvel çok kötü bir şey gelmiş. Ne olmuş biliyor musunuz? Bir trafik kazası geçirmiş ve trafik kazası geçirdikten sonra ayakları artık tutmuyor. Yani yürüyemiyor. Clara çok çok iyi bir kız ama tekerlekli sandalyede yaşıyor. Ee, bir süre uğraşmışlar onu yürütmek için ama ne yazık ki olmadığı için de artık buna alışmış, tekerlekli sandalyesiyle evde oturuyor, ders evde alıyor, her şeyi evde öğreniyor. Tek üzüldüğü şey ise hiç arkadaşı yok. İşte Heidi de hem ona arkadaşlık etsin, hem de şehir hayatını öğrensin, hem de bunun yanında birazcık okuma yazma öğrenip biraz ders yapabilmesi için teyzesi deyip buraya getiriyor. Ve çocuklar bunlar zamanla çok yakın arkadaş oluyorlar. Clara ile Heidi acayip güzel eğleniyorlar, oynuyorlar. Ee, işte her gün birlikteler evde, her gün okuma yazma öğreniyor bizim Heidi. Neyse günler çok güzel geçiyor. Bu arada, bu arada hemen size Clara'yı da göstereyim. Clara da böyle bir kızımız. Clara onu çok seviyor. O kadar mutlu ki çünkü düşünebiliyor musunuz? Hiç arkadaşı yok. Her gün tek başına evde ve Heidi diye çok tatlı bir kız geldi. Hem de çok iyi bir kız. Birlikte oynuyorlar. Bu arada ne öğreniyorlar? En önemli şeylerden biri görgü kuralları. Görgü kuralları nedir biliyor musunuz? Hani bir masada nasıl yemek yemen gerektiğini, nasıl konuşman gerektiğini, bir büyükle nasıl konuşman gerektiğini, biri sana soru sorduğunda nasıl cevap vermen gerektiğini ya da nasıl oturup kalkman gerektiğini, selam vermen gerektiğini anlatan bir sürü görgü kuralları var. Bir örnek vermem gerekirse mesela siz birine şöyle deseniz, bana bir bardak su getir mi daha güzel ya da bana bir bardak su getirir misin lütfen deseniz çok daha iyi olur değil mi? Okey, bir sürü görgü kuralları var. İşte bunları da arada öğreniyor. Tabii bu arada bir de ne oluyor? Bizimkinin kıyafeti değişiyor. Bizimkisi çıplak ayak çimlerde çok mutluydu orada. Ama tabii e, şehir hayatına alışması gerekiyor. Kıyafetleri de değiş- değişiyor. Bundan hiç mutlu değil bizim Heidi. Aynı Clara gibi giyinmeye başlıyor. Bir kere böyle ipek, saten gibi kıyafetler giyiyor. Muhteşem kumaşlar. Tabii o değerini bilmiyor. Hiç hoşlanmıyor bunlardan. O çok rahatsız oluyor bunlardan ama giymek zorunda. Ee, ve en önemlisi şapka takmaya başlıyor. Hayatına şapka takmamış böyle. Saçlarını belki taramamış bile. O kadar o, o kadar rahat bir kız ki birdenbire bizim Heidi'miz şapka takıyor. Böyle şapka takıyor ve şapkayla dolaşıyor so- sokağa çıktığında ya da evde bile bazen böyle şapkayla dolaşıyor. Yani yeni kıyafetleri, yeni hali bu şekilde. Günler böyle gelip geçiyor. Herkes çok mutlu, her şey çok iyi ama bizim Heidi başlıyor Alpleri özlemeye. Alfie dedesini, köpeği, Peter'ı, herkesi özlemeye. O kadar üzülüyor ki artık böyle yemek yemiyor, sohbet etmiyor, eski neşesi olmuyor ve bunu Clara da fark ediyor ama istemiyor paylaşmak ve en önemlisi Clara'nın büyük annesi fark ediyor. Günlerden bir gün onun yanına gidip sorduğunda ise bizim Heidi ona diyor ki ben Alf dedim çok özledim, köpeğimi özledim, çayırları, çimenleri, ben Alpleri çok özledim, ben oraya gitmek istiyorum, çok mutsuzum diyor ve bunu paylaşıyor. Tabii bizim Clara'nın büyük annesi onu göndermek istemiyor çünkü Clara yalnız kalacak ama gerçekten birinin mutlu olmasını istiyorsanız onun gitmesine izin vermeniz gerekli. Clara çok üzülecek diye düşünüyor. Hemen Clara ile konuşuyor ve Clara karar veriyor. Diyor ki evet diyor, eğer o mutlu olacaksa ben de mutlu olurum onun için diyor. Ve büyük annesi Clara'ya bir söz veriyor. Her yaz en az bir ay sen de onun yanına gidersin, hiç merak etme dediğinde bizim Clara da bunu kabul ediyor ve Heidi'yi eve geri yolluyorlar. Heidi eve gitmek istiyor mu? Koşa koşa hemen bir trene biniyor, yollardan geçiyor ve tabii ki kulübeye geri geliyor. Alf dedesi görüyor onu, köpek görüyor, Peter görüyor. Nasıl mutlu, nasıl mutlu biliyor musunuz? Tabii ki çıldırıyor. Çok mutlu, hemen ayakkabılarını atıyor, şapkasını atıyor, kıyafetleri atıyor, eski kıyafetlerini giyiyor ve orada çayırlarda, çimenlerde oynuyor. Peter'la mutlu, herkesle mutlu. Arada Alf dedesi de onu ne kadar özlemiş anlatamam size. Neyse günler böyle geçiyor. Her şey harika derken birdenbire bir gün çok güzel bir haber geliyor. Bir mektup. Mektubu alıp okuyor, bir bakıyor. İnanamıyorum. Clara'dan mektup. On gün sonra buraya geliyormuş. Bu yaz için bir ay bizde kalacak. Ay ne kadar mutluyum, bunu Peter'la paylaşmam gerek diyor. Peter'la paylaşıyor. Peter diyor ki, Peter bak Clara benim en yakın arkadaşım. Sen de benim en yakın arkadaşımsın. İkinizin de çok yakın arkadaşım olmanızı istiyorum diyor ve Clara bir zaman sonra geliyor. Tabii ki Heidi çok mutlu, herkes çok mutlu ama Peter bu durumdan mutlu mu tartışılır. Şimdi her gün birlikteler ve biliyorsunuz ki Peter normalde Heidi'nin en yakın arkadaşıydı. Şimdi Clara'yı çok uzun zaman görmeyince bizimkisi birazcık kıskanmaya başlıyor. Çünkü onlar daha fazla birlikte vakit geçirmeye başlıyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Bizim Clara'nın tekerlekli sandalyesi var ya, onu kaldır, onu indir, piknik yaparken tabii erkek olduğu için Peter daha çok yardım ediyor ve bunlardan sıkıldı. Bir gün, bir gün o kadar kıskanıyor çocuklar, çok kötü bir şey yapıyor. Diyor ki Clara gitmesi gerek. Nasıl gidebilir? Hmm, tekerlekli sandalyesi olmazsa yürüyemez. O zaman ben bu tekerlekli sandalyeyi yok edeyim diyerek Bir gün alıyor ve onu saklıyor. Hatta uçurumdan aşağı atıyor. Ne kadar kötü bir şey. Kıskançlıktan böyle bir hata yapıyor. Bizimkiler böyle çayır çimenlerde oynarlarken birdenbire artık eve gitme vakitleri. Çünkü bugün son gün, aslında Clara eve dönecek. Çocuklar bir bakıyorlar. Aa, Clara diyor ki tekerlekli sandalyem yok. Ben nasıl eve döneceğim? Tekerlekli sandalye yok falan derken hepsi başlıyorlar aramaya. Tabii bu arada bizim Peter de arıyor ama aslında bulama ihtimalleri yok biliyorsunuz. İmkansız. Çünkü Peter onu attı. Neyse çocuklar, bizimkiler arıyor arıyor bulamayınca başlıyor bizim Clara ağlamaya. Ben nasıl eve döneceğim? Ben nasıl eve döneceğim derken Heidi diyor ki ben seni burada bırakmayacağım, merak etme Clara. Hadi gel seni ayağa kaldırmaya deneyelim dediğinde çocuklar Clara ayağa kalkmayı deniyor. Hadi diyor Peter, hadi gel sen de yardım et Peter, belki bir, bir şekilde onu eve götüreceğiz dediğinde ayağa kalkmaya çalışıyor. İlk adımı bir atıyor. Çocuklar ah! Clara bir bakıyor, ayağını yere basabiliyor. İnanamıyorum diyor. Ayağımı yere basabiliyorum. Bir adım daha deniyor. Bir adım daha. Tabii ki yürüyemiyor. Yıllardır sonuçta yürüyemiyor. Bir, birden yürüye, yürüyemez. Ama ilk adımı atıyor. Bugüne kadar meğerse hiç denememiş. Hani ona doktorlar deyince artık yürüyemezsin. Bundan vazgeçmiş. Meğerse birinin ona cesaret verip tekrar ilk adımı atmasını sağlaması gerekiyormuş. Çocuklar bunlar bir seviniyor, bir seviniyor. Resmen Clara böyle yavaş yavaş onlara tutunarak yavaş yavaş ilerliyor ve eve doğru gidiyor. Tabii ki evde kimler var? Clara'nın büyük annesi onları bekliyor. Bir bakıyor çocuklar ileride Clara ve diğer ikisi yürüyerek geliyorlar. Gözlerine inanamıyor. İnanamıyorum diyor. Clara'nın yanına koşuyor, koşuyor, sarılıyor. Clara yürüyorsun, inanamıyorum. Nasıl olabilir böyle bir şey diyor. Tamam mı? Şey, ben de inanamıyorum ama denedim ve oldu dediğinde bunlar sarılıyor. Büyük anne teşekkür ediyor Peter'a ve bizim Heidi'ye. Onlara sarılıyor. Teşekkür ederim, teşekkür ederim derken çocuklar Peter birden tabii ki yaptığı şeyi biliyor, hatasını, vicdan azabı çekiyor. Bir başlıyor ağlamaya. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor biliyor musunuz? Şey, ben çok özür dilerim, lütfen bana teşekkür etmeyin. Ben, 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 ben çok kötü bir şey yaptım diyor ve olanları anlatıyor. Sandalyeyi uçurumdan aşağı attığını anlatıyor. Kıskançlığını anlatıyor. Fakat Clara geliyor ve ona diyor ki Peter lütfen ağlama, lütfen üzülme. Eğer sen bunu yapmamış olsaydın ben şu anda bu ilk adımı denememiş olacaktım ve yürüdüğümü anlamayacaktım. Senin sayende ben sana teşekkür ederim. Evet belki doğru bir şey yapmadın ama senin sayende şu anda yürüyebiliyorum diyor. Ve ona sarılıyor, onu affettiğini söylüyor. Hepsi birbirlerine sarılıyorlar ve tabii ki daha sonra ne oluyor? Clara evine dönüyor, Peter'la Heidi burada yaşamaya devam ediyorlar. Alfie dedeyle birlikte çok mutlu bir yaşamları oluyor. Her yaz Clara onları ziyarete geliyor. Onlarla mutlu zamanlar geçiriyor. Bu arkadaşlıkları bir ömür boyu sürüyor. Birbirlerine her zaman destek ve yardım ediyorlar.
İşte bu haftanın masalının da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.